Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Orhan Karaşahin. İlk karpuz hasadımızı bahçemizden yaptık. Aslında biz yapmadık, zaruri bir hasattı. E, dün gece çok şiddetli fırtınamsı bir rüzgar olmuştu. Eyvah dedim, bizim karpuzlar nasıl oldu acaba filan. Sabah gidip baktığımda karpuzun, askıdaki karpuzun düşmüş olduğunu gördüm. E, şimdi bu ebatta bir karpuz olmuş mudur olmamış mıdır açıkçası bilmiyorum. Şimdi bir açıp bakacağız. Eğer ki iyiyse biz yiyeceğiz, değilse de götürüp tavuklarımıza vereceğiz. Hadi bakalım, bismillah. İnşallah iyidir. Ama iyi değil gibi duruyor. Daha doğrusu henüz ermemiş gibi duruyor. <laughs> Evet, maalesef bu bizim hayvanların, tavukların kısmetiymiş arkadaşlar. O kadar şiddetli rüzgar vardı ki böyle adamı kaldırıp götürecek neredeyse. Ben şimdi bunu böyle götüreyim, hayvanlarıma vereyim. Bu esnada da güzel görüntüler çekelim. Karpuzu nasıl yiyorlar beraber izleyelim. Tavuklar, horozlar böyle çekinik çekinik, acaba bu da ne ola ki dercesine bakıyorlar tadına. Yiyin çocuklarım bakalım. Yiyin, afiyet olsun. Bize kısmet olmadı, size kısmet oldu. Kavga etmeden yiyin ama. Arkadaşlar bunların sayısı az zaten. Bir tanesi artar bile. Şu aşağıdaki canavarlara götüreyim bunu da. Oraya girelim bakalım. Evet, buranın sayısı kalabalık. Şimdi bakın, seyreyleyin tantanayı. Horoz, yapma öyle şeyler. Çocukların da yemesine müsaade et. Horoz. Döveceğim bak, usludur. Yahu arkadaşım, terlik yerine bak şurada ne güzel olmamış karpuz var, onu yesene. Yiyin bakalım hadi. Geç çocuğum, geç çocuğum, geç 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 geç. Horozun yokluğunda hemen vurun kafayı, vurun kafayı.
Arkadaşlar, kümes hayvanlarımızın böyle bir özelliği olur. Mutfakta artan hiçbir şey boşa gitmez, çöpe atılmaz. Mesela şimdi bu hayvanlar olmamış olsaydı, bu olmamış karpuzu ne yapacaktık? Çöpe atacaktık. Boşu boşuna böyle çöpe malzeme göndermiş olacaktık. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bunları yumurtaya, güce, enerjiye döndürüyoruz. Bu olmamış karpuzu ve bunlardan karşılık bekliyoruz. İki tane büyük tavuğumuz kaldı arkadaşlar. Diğerleri küçük. Bir tane yumurta yapılmış. Orada da bir tane yumurtamız var. Tamam. İki tavuk, iki yumurtayı yapmış. Sağ olsunlar. Siz bize böyle yumurta verirseniz biz de kavun, karpuz ne bulursak getiririz yani. Tamam mı çocuklarım? Vallahi benim bile canım çekti ya. Bu olmamış karpuzdan bir dilim alıp yesem miydim bilmem vallahi. Çocuğum yapma bak. Yapma. Horoz zor kullanmak zorunda kalacağım ona göre. Arkadaşlar bakın, terör estiren bu horozu yakaladım. Şimdi hayvanlarımız keyif içerisinde karpuzlarını yesinler bakayım. Çocuğum niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Bunun arkadaşlar altı tane daha tavuğu vardı. Toplamda sekiz tane tavuk. İşte bir tane de horozumuz vardı. Geçtiğimiz günlerde maalesef tilki saldırısında altı tane tavuğu kaybettik. iki tane tavuğu kaldı. Şimdi alttan yetişen civcivleri de yanlarına koyduk. Tabi biraz böyle kıskançlık da oluştu. Küçük çocuklara biraz sıkıntı çıkartıyor. Ama başka çaremiz yok. Koyacak yerimiz de yok. Kümese koyduk hepsini. Biraz böyle bunu elimde tutayım da küçük hayvanlar da karpuz nimetinden istifade etsinler. Arkadaşlar bizim burada şiddetli rüzgarlar başladı. Geçtiğimiz senelerde de bu şiddetli rüzgarlar nedeniyle birçok fidemiz telef olmuştu. Tam böyle verime gelecek. Şiddetli rüzgar bir başlıyor, sabah akşam hiç durmamacasına fideyi alt üst ediyor dengesini ve meyve doğru dürüst meyve veremeden sezonu tamamlıyor. Temmuz ayı boyunca hiç durmamacasına geceleri şiddetli rüzgar esmişti. İnşallah bu sene olmaz. Bu sene bahçemizdeki fidelerden yüksek verim bekliyoruz. İnşallah böyle bir sıkıntı olmaz. Ama dün gece gerçekten tarifi mümkün değildi yani. Öyle rüzgar vardı ki. Karpuzun son halini de size gösterelim. Artık bu karpuz bitmek üzere. Şöyle bir beş on dakika içerisinde tamamen temizlenmiş olur. Neyse biz artık yumurtalarımızı alıp kümesimizden çıkalım.
Evet sevgili arkadaşlar, istemeden de olsa karpuzumuzu erkenden hasat etmek zorunda kaldık. Bize kısmet olmadı ama tavuklarımıza, civcivlerimize kısmet oldu. Hepsine afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.